Herkese merhaba. Lavabonuz mu tıkandı? Bu can sıkıcı durumla başa çıkmak için endişelenmeyin. Merak etmeyin. Bugün size doğal bir yöntemle lavabonuzu sadece 2 dakikada nasıl açacağınızı göstereceğim. Bu yöntem hem kolay hem de etkili. Hem hızlı, hem güvenli, hem de süper etkili. Üstelik evdeki malzemelerle yapabilirsiniz. İlk önce biraz karbonat ve sirke alın. Bu iki malzeme tıkanıklıkları açmak için harika bir kombinasyon oluşturur. Yarım bardak karbonatı ölçüp lavaboya dökün. Karbonat tıkanıklıkları çözmek için mükemmel bir başlangıçtır. Sonra bir bardak sirkeyi yavaşça üzerine dökün. Sirke, karbonatla reaksiyona girerek köpürmeye başlayacaktır. Köpürdüğünü göreceksiniz, işte sihir bu. Bu reaksiyon, tıkanıklıkları çözmeye yardımcı olur. Bunu yaklaşık 10 dakika bekletin. Beklerken küçük bir ipucu. Lavabonun tıkanmasını önlemek için bazı alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz. Lavabonun tıkanmasını önlemek için yağ ve kahve telvesi dökmekten kaçının. Bu maddeler borularınızı tıkayabilir. 10 dakika sonra bir su ısıtıcısı dolusu suyu kaynatın. Kaynar su, tıkanıklıkları tamamen temizlemek için gereklidir. Sıcak suyu dikkatlice lavaboya dökerek gevşeyen pisliği temizleyin. Hepsi bu. Artık lavabonuzun rahatça aktığını göreceksiniz. Lavabonuz artık rahatça akıyor olmalı. Bu yöntemle tıkanıklıklardan kolayca kurtulabilirsiniz. Unutmayın, bu yöntem borularınıza zarar vermez ve çevre dostudur. Doğal malzemeler kullanarak hem sağlığınızı hem de çevreyi koruyabilirsiniz. Daha fazla doğal temizlik ipucu ister misiniz? Kanalımıza abone olarak en yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. En yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece hiçbir ipucunu kaçırmazsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Tıkanıklık açma işlerinizde kolaylıklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.